Hepiniz hoş geldiniz Çılgın Ekip Ruhu T V arkadaşlar. Sizlerle bugün Galatasaray Rams Başakşehir'le karşı karşıya gelecek Ziraat Türkiye Kupası karşılaşmasını yapacağız. Maça geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak karşılaşmayı. Galatasaray'ın evinde Rams Park Stadyumunda Galatasaray Rams Başakşehir'i konuk ediyor. Ziraat Türkiye Kupası ilk grup karşılaşması.
San Mamés Stadından sesimizin ulaştığı herkese merhabalar. İspanya'nın Bilbao şehrindeyiz. Şehir toptan stada taşınmış durumda. Sokaklar bomboş.
Teşekkürler. Herkese merhabalar diyorum öncelikle. Umarım fair play çerçevesi içerisinde güzel bir futbol izleriz diyorum ben de.
İşte takımların ilk on birleri ve saha dizilişleri. Hakem genel kontrolleri yaptı ve düdük geldi, maç başladı.
Yunus Akgün,
Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu.
Kaan Ayhan,
Savunma duvarını aşma çabası. Şut! Oo, tam zamanında girdi araya ve atağı kestiler. Son bir hamleyle kurtardı şutu kaleci, gole izin vermiyor. Devleşti kalesinde adeta.
Çok müsait pozisyonda çok kötü vurdu. Şu pozisyon nasıl gol olmaz akıl almıyor.
Klas hareketlerle kale önüne kadar geldi. Yerinde ve zamanında bir müdahale ve uzaklaştırdılar.
Gabriel Sara,
O yerde kaldığı karar faul, kart da gelebilir. Sarı gördüğü pozisyon sonrasında bir kırmızı kart da olabilirdi aslında bence.
Hakem kırmızı göstermeye çekindi diye düşünüyorum.
Genelde kaleyi düşünen bir oyuncu.
Kaleyi düşündü. Vurdu, gol oldu.
Oo.
Akıllıca bir şut ve topu ağlara yolladı. Gol tek kelimeyle olağanüstü. Skor bir sıfır. Çok klas tarzını gösteren bir gol attı değil mi hocam?
Evet doğru. Hasan gerçekten bu gol için ne desek hafif kalır. Mükemmel bir vuruş yaptı frikikten ve adeta astı topu kaleye.
Santra vuruşu ile maç yeniden başlıyor. Skor bir sıfır. İlk kırk beş dakika bu düdükle sona erdi. Evet, ilk yarı bir sıfır sona erdi.
Türkçe Spiker nokta com iki takıma da başarılar diler.
Kanatta süratle ilerliyor. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Lucas. Kritik bir zamanlama ile kesti pası.
Barış Alper Yılmaz,
Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Şut pozisyonu. Evet, mücadelede ikinci yarıda neredeyse orta, ortaya geldik değerli izleyiciler. Şimdi bir orta. Orta etkili değil.
Davinson Sanchez,
Kanat organizasyonu ile orta alanı geçtiler. Araya girdi, kesti pası. Mücadelede yetmiş beş dakikayı geride bıraktık. Ortası içeriye. Yerinde bir müdahale geldi ve topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdılar. Süre azaldı. Tehlike devam ediyor. Gidemedi. Faul.
Sarı kart olması lazım.
Hakem de seni duydu hocam ve evet sarı kartı gösterdi. Şimdi ortaladı. Martins bir golün sahibi, gerçekten çok istekli bu maçta. Marika. Rastgele bir vuruş ve uzaklaştırdılar topu.
Hakim Ziyech,
Araya bir pas tehlike yaratır. Müthiş bir pas. Uzaklaştırıyorlar topu. Müdahale tam zamanında geldi.
Son düdüğü bekliyoruz ve evet, hakem karşılaşmanın son düdüğünü çaldı ve mücadele sona erdi.